Selamlar arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Sinem. Bugün sizlerle eskiz defterimizde silüet çalışacağız. Bunu siz de elinizde eskiz defteri yoksa normal dosya kağıdına çalışabilirsiniz. Amaç yeni başlayanlar için adım adım pratik bir şekilde silüet çalışmak olacak. Bu ve diğer videolarım için abone olup beni takip etmeyi unutmayın. Diğer videolarda da görüşmek üzere. Şimdi bu videoya devam edelim. Hoşçakalın. Evet arkadaşlar, bugün sizinle beraber A4 boyutunda eskiz defterimle çalışacağım. Öncelikle bugün çalışacağımız teknik silüet, yani yeni başlayanlar, ilk defa silüet çizimi yapmak isteyenler için çok eğitici bir video olacağına eminim. Öncelikle yani cetvel kullanmak isterseniz cetvel kullanın ya da kullanmayın. Ama ben ilk başlayanlar için kullanmanızı öneririm. Sayfanızın ortasından dümdüz bir çizgi çiziyorsunuz. Bu silüeti kafa olarak ayırıyoruz. Bacak boyunun daha yüksek olmasını istediğiniz silüetlerde 8 kafa 9 kafa olarak çalışabilirsiniz. Biz de bugün sizinle beraber 8 kafa çalışacağız. 8 ayırdık arkadaşlar. Üçer üçer yaptım. Yani bunun sayısı fark etmez. Üçer üçer ayırdık. Evet, ayırdığımız üçer üçer şeyler ilk kutucuğa kafamız gelecek. Direkt buraya yazıyoruz. Kafa. Ki bilelim. Bunu 1, 2, 3. 3'te ikisini alıyoruz. Buna şöyle bir yuvarlak çiziyorsunuz arkadaşlar. Bunun yani elinizi korkak alıştırmayın. Ya öyle yuvarlayın. Yani fark etmiyor çizgiler. Yuvarladıktan sonra bu alttaki diğer kutucukla bunu birleştiriyorsunuz. Gördüğünüz üzere bir kafamız ortaya çıktı. Sonra ikinci kutucuğumuzun 3'te birini alıyoruz ve alttaki üçüncü kutucuğun da 3'te birini alıp bunları böyle çizgiler çiziyoruz. Bunlar bizim yardımcı çizgilerimiz. Yardımcı çizgilerimizi kesik kesik yapıyoruz arkadaşlar. Sonra bu boyun kısmımız. 3'te birini aldığımız çizgiden. Sonra boynumuzdan sonra göğüslerimiz geliyor. Bunları da dediğim gibi dairesel hareketlerle yuvarlaklar yapın.
Yaptığınız yuvarlaklar göğüs kısmımız oluyor. Göğüs yazıyoruz ki görelim. Yazın mutlaka. Göğüslerimizi yaptıktan sonra omuzlarımız geliyor. Omuzlarımızı da çizdiğimiz yuvarlakların hemen köşesine yapıyoruz. Sonra üçüncü kutucuğumuza da buraya da kesik kesik yapın ki mutlaka görün arkadaşlar. Böyle, yani bunu da düşünün ki şöyle bir kutu yapıyoruz. Bu da bel oyuntumuz. Şunu şöyle yapalım. Burası da belimiz. Sonra burası A kısmımız olacak. Bunu da ortadan ikiye ayırıyoruz. Kalçamızı çizeceğiz. Kalçamız için de şöyle bir oyuntu çizin. Bacak kısmının geleceği yer. Yani şu an önemli değil arkadaşlar. Sadece kabataslak çiziyoruz. Detaylandırılacağız. Şimdi neler kaldı? Kollar ve bacaklar kaldı. Bacaklar için arkadaşlar dümdüz çizgiler çizin. İlk olarak dümdüz bir duruş istiyoruz çünkü. Şunu çizelim. Sonra kaç tane kutucuğumuz kaldı? 1, 2, 3, 4. Bunun da yarısını alıyoruz. Sonra da gelişigüzel bacağımızı indiriyoruz. Birazcık bunlarda ince yapmaya odaklanın. Çünkü bacakları mankenlerin incecik. Bu tarafı da yapalım. Şu an dümdüz aşağıya çizgi indiriyoruz. Kaba taslak çiziyoruz. Sonra diz kapağına geldik. Diz kapağı için de yine açılan daireler, bacağımız genişliyor. Sonra yine daralan daireler. Yine daraltıyoruz. Yine açıyoruz. Yine daraltıyoruz. Bacak kısmımızı yaptık. Sonra bunu renklendirirken daha detaylı göstereceğim. Şimdi ayaklara geldik. Ayakları da geniş. Ya istediğiniz kadar geniş yapın. Şu an bizim için fark etmiyor. Ayakkabımızı giydirirken zaten bunu çizeceğiz. Bu sadece Karalama olarak yapıyoruz. Evet. Sadece kollarımız kaldı arkadaşlar. Bacaklarımızı da yaptık. Sonra kollarımıza gelirsek boyunla omuzları birleştiriyoruz. Evet. Sonra kollarımızı yapmak için de kendimize bir alan belirliyoruz. Yine bir düz çizgi. Bunu da buradan göğüsten alıp omuzdan indiriyoruz. Yani buradaki omuzun gelişine odaklanalım. Sonra da elimizi buradan indirelim. Şurayı silelim. Biraz fazla karaladık. Bunu da böyle gösteriyoruz. El çizimlerimiz ayrı olacak arkadaşlar. Detaya girmiyoruz dediğim gibi. Sadece karalama. Şu iskeletlerin şeylerini gösterelim. Sonra buradan gelen bir şemada. Buradan da göğüsten kolumuz geliyor. Sonra bunu da böyle bırakalım. Bazen elleri de göstermiyoruz. Arkamızda sakladığını düşünün. Biri gösteriyor, biri göstermiyor. Sonra burası göbek deliğimiz. Böyle arkadaşlar. Bel, dizlerimiz, şurası kalçamız. Bunlar ayak bilekleri. Dizlerime de şöyle işaret koyalım. Şimdi bunu renklendirelim ki neyi nerede yaptığımızı görelim. Evet arkadaşlar. Şimdi bunu belli edeceğiz. Yine çizgilerimizi mükemmel derece kullanmayacağız. Sadece dış hatlardan çizeceğiz. Bunlar göğüslerimiz. Kollarımızın dairelerini çizmemize gerek yok. O sadece bize yardımcı bir hat oluşturdu arkadaşlar.
Evet, görüldüğü gibi bütün sonra da dış hatlarından geçip, tabii ben size belli edeyim diye bilerek siyah kalemle geçtim. Ama mesela bunu desen ya da kıyafet giydirmek istediğimizde ise normal çizdiğimiz kalemi ten rengiyle boyuyoruz ya da ten rengi markerlarımız var, onlarla boyuyoruz. Sonra da elbisemize giydiriyoruz. Evet arkadaşlar, silüet çizimimiz bitti görüldüğü üzere. Yani bunu çok özenli bir şekilde yapmadık, bölümlendirdik, nasıl çizmemiz gerektiğini öğrendik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.